Ey Ya Ya Ali, adaletin ışığı, Ya Ali. Ey Allah'ın kuluydun hakkın yolunda. İlk gençliğinden beri imanla doluydu kalbinde. Bedir'de, Uhud'da durdun korkusuzca. Peygamber'in yolunda en önde yürüdün daima. Ya Ali, adaletin ışığı, Ya Ali. İlmin derindi, hikmet konuşurdu dilinden. Resulullah buyurdu, Ali'den sorulurdu ilimden. Kur'an'a bağlıydın, hakkı ayırdın batıldan. Doğrulukla hükmettin, eğilmedin haktan. Ya Ali, adaletin ışığı, Ya Ali. Hilafet sana geldi, ağırdı emanet. Mazluma merhamet, zalime cesaret. Kapına geleni boş çevirmezdin asla. Adaletinle anıldın, daim kaldı hatıra. Ya Ali, adaletin ışığı, Ya Ali. Dünya süsü kandırmazdı seni. Gece ibadetin nurlandırırdı gönlünü. Hakkı gözetir.